Kısmet olursa e, yani sekiz on gün içerisinde e, şeylerine bağlı, e, seyahat durumlarına bağlı Gervinho ile Peres imzalamaya gelecekler. Biten iki transfer. Şu anda devam eden, e, görüşmelerimizin devam ettiği üç oyuncu daha var. E, öyle tahmin ediyorum ki yani bir on gün içerisinde de onları neticelendiririz. Onlar da Haziran ayı başında, Haziran'ın ilk haftası veya Haziran'ın onuna kadar e, imzalarını atmış olurlar. Böylece e, tabii ki şey, e, bu Konfederasyon Kupası maç takvimine e, bağlı olarak e, sezon hazırlıklarına başlayacağız ama bir veya beş Temmuz e, sezon hazırlıklarına bütün e, transferlerle hazır bir vaziyette başlamış olacağız. E, artık hedef önümüzdeki sezon. Önümüzdeki sene bizim için tabii çok farklı bir sene olacak. Bu sene bir provaydı. Bizi önümüzdeki sene seyretsinler. Onlar tamamen iddia. Ee, Ömür çok büyük şanssızlıklar yaşadı. Yani iki sezon üst üste e, kolay kolay e, her futbolcunun da kaldırabileceği e, sakatlıklar değildi bunlar. E, ona rağmen e, özellikle e, rehabilitasyon döneminde, yani ameliyatlarının sonrasında e, çok iyi çalıştı. Çok disiplinli çalıştı ve kendisini çok iyi hazırladı. Yani bugün itibariyle milli takım aday kadrosuna da seçildi ki bunu da hak etti. Yani yerden göğe kadar hak etti. Önemli bir değer, önemli bir futbolcu. Trabzonspor'un değil sadece Türk futbolunun çok önemli bir değeri. Ama Ömür'le alakalı olarak yani şöyle söyleyeyim, menajerler vasıtasıyla yoklamalar var. Ama kulüplerden, herhangi bir kulüpten resmi bir teklif gelmiş değil. Yani ilerleyen süreç içerisinde göreceğiz ama e, şu anda e, ön planda yani e, gidecek oyuncu gibi görünen e, Çakır var. Bunu zaten siz de biliyorsunuz. Sosyal medyayı sen takip ediyorsun, ben takip etmiyorum.
Evet.
Biz e, realitenin peşinden gidiyoruz. E, şimdi şöyle söyleyeyim. E, Trabzonspor taraftarının hemen hemen gelen her oyuncudan beklentisi şu: olağanüstü bir performans sergilesin. Yani orta sahaya bir oyuncu mu alıyor? Orta sahayı uçursun. Forvete bir oyuncu mu alınıyor? Forveti uçursun. İşte ne bileyim, e, stopere bir oyuncu mu alınıyor? E, geri dörtlü demirden duvar. Geçilmez olsun. E, tabii ki yani bizim de amacımız bu. Şimdi ama gelen her e, forvetten e, siz e, Sörloth'un gösterdiği performansı beklerseniz e, biraz fazla iyimserlik olur. Bu ayrıca e, bir yerde de e, takımın oyun sistemiyle de doğru orantılı bir şey. Yani ha, Sörloth gelir mi?
Gelebilir de yani. Gelebilir de şöyle gelebilir. Ee, şimdi e, yani otuz üç gol on bir asist yapan bir oyuncuyu gönderdik Leipzig'e. beş gol iki asiste takıldı kaldı. E, yirmi iki milyon euro da para verdiler. İyi para verdiler. Şimdi böyle giderse e, yani Sörloth'un piyasa değerini düşürecekler. Göndersinler buraya. Biz tekrar parlatalım. Nasıl ki? Bakın hay gülme, gerçekten öyle oldu çünkü. Yani Crystal Palace'tan buraya gelirken dokuz milyon euro vermişti
Kimsenin bilmediği bir oyuncu.
Steve Parish.
Evet.
O para gitti gözüyle bakıyordu. Dedi ki sen ver oyuncuyu bize, biz o parayı sana kazandırırız, merak etme. Aldık. Fazlasını da verdik. Yani Steve Parish'e biz o gün beş milyon euro verseydik yani bayram ederdi herhalde. Hadi beş milyon euro kapatalım işi aldığımız gün. E şimdi on bir milyon euro para aldı yani. dokuzunu kurtardı, iki milyon euro da kasasına kaldı Crystal Palace'ın. Ya aynı şey e, tekrar yani Leipzig'le niye olmasın?